İyi izleyin. Bir yere gitmeyeceğiz. Sadece bir gaza basacağım. Araba bir titriyor arkadaşlar. Hem de bayağı bir titriyor. Yani bunu alan adam kontrollü olması <laughs> lazım. O yüzden e, kontrollü insanların binmesi lazım. Ha, drift falan yaparsın ama kontrolsüzlükten çıktıktan sonra arkadaşlar ya gerçekten işin ciddi boyutu da <laughs> tehlikeli bir araç. Neye göre tehlikeli? En ya bildiğiniz şu üç tekerli oluyor ya hani elektrikli araçlar. O bile tehlikeli. Lakin şimdi tamam bunun belli bir gücü var filan. O niye tehlikeli peki üç tekerli olanlar? Abi kontrolü kaybedersen bir insanın ölümüne bile sebep olabilirsin. O yüzden e, bu araçta da olsun, bütün vasıtalarda olsun abi dikkatli kullanmak, efendi olmak lazım. Her şey yerine göre. İnsanların can ve mal güvenliğini tehlikeye atmaman lazım. Herkesin çoluğu çocuğu var. Herkesin bir yaşantısı var.